Akira.
Çocuklar rengarenkini ortaya koyun. İşte geliyor. Şimdi burada nakit on bin dolar var. Ve buraya koyacağım. İsteyen on bin dolar.
Ne bağırıyorsun?
Bunun nasıl dokuz gün sürdüğünü düşünmeyin.
Ne bağırıyorsun? Ben sen bağırdın diye bağırıyorum. Sen niye bağırıyorsun? E ben de sen bağırdın diye bağırıyorum. Sen ne zaman geldin buraya? Sen de kimsin? Abla hani ben burada kaybolmuştum ya. İşte ben bu kızın yanına gittim. O kız da böyle kimsesizdi. Orada böyle boş boş oturup yatıyordu. Onu buraya getirdim. Bizde de bir sürü para olduğu için babam babam ona bir ev kiralar dedim. O yüzden onu akşam buraya getirdim. Yine akşam onun yanına gittim. Beni evine aldığın için teşekkürler. Ama gitmem lazım. Hayır hayır. Babamı bekle. Hemen babamı arıyorum. Şu yatağı kaldıralım bir. Tamam. Babam da kalkacak. Baba baba. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Hani kardeşim kaybolmuştu ya. Ee, işte o kardeşim ve arkadaşın yanına gitmiş ve kimsesizmiş.
Hepsi boşuna gitti. Oo, işte böyle. Bakalım David'in şansı devam edebilecek mi? Duşta bakın jimnastik yaptı.
Kardeşim akşam yine onun yanına gitmiş ve buraya yatak getirip onu evimize getirmiş ve uyumuş.
Evet, yapıyorum. Görebiliyorum.
Ve dedi ki şimdi bizim çok paramız var, o yüzden ona bir ev kiralayalım dedi.
Ağırlığını dengeliyor. Neden jimnastik bir denge oyunu Evet.
Olur kızım, çok iyi bir fikir.
David henüz çemberden ayrılmadan tam on dokuz bin dolar kazandı.
Olur, şu kızı biz görelim. Merhaba.
Adı David olmayan başka biri denemek isterse diye işte on bin dolar daha.
Merhaba. Bir dakika.
Ve işte çıktı.
Abimi de çağırmam lazım.
Dönüyor. Gayet iyi gidiyor. Dengesi yerinde.
Eren abi, Eren abi.
Sana kolay olduğunu söylemiştim.
Efendim. Hani ben kaybolmuştum ya, işte orada ben kızın yanına gitmiştim.
Çocuklar, çocuklar, denge tahtası bu düşündüğüm gibi değil.
Orada kızı getirdim eve.
Ve yüz kişi olan çember başlangıçta böyle görünüyordu.
Ona ev kiralayacağız. Hadi gel.
Ve şimdi dokuzuncu günde sadece yirmi beş kişiyle böyle görünüyor.
Kızımı.
onuncu günde çemberi karma karışık hale getirmeye karar verdik.
Dur abi bekle.
Ve bu noktada en şanslı yarışmacımız David'den gerçekten tuhaf bir istek geldi.
İşte hadi ev kiralamaya gidelim.
Topunu izle.
Şimdi çıkmalı mıyım yoksa devam mı etmeliyim? Bunu
Kusura bakma.
İşte evin burası.
Bu gülünç hale geliyor. Dün gece lastikte sallanan adam bile oyun dışı kalmadı.
Şimdi e, siz gidin, ben buraya bir güzel tasarlayayım halıları falan.
İşleri daha da zorlaştırmalıyız. yirmi kişi kaldığımızda ben de yirmi küçük hemen çemberi Aynen öyle.
Sonra yine çağırırım, çağırırım sizi ve burada yaşarsın.
Ve kalan bütün yarışmacıların bunlardan birine çıkmak için on saniyesi var.
Hadi bakalım.
Çemberi doldurun.
Kahveleriniz geldi. Dostum. Çok mutlu mesut görün. Sağ ol.
Şimdi bu yeşile dönecek ve yeşil düğmeye ilk basan taraf diğer takımın bölgesini küçültecek.
Sen şimdi bizi burada bekle. Benim kızlarımın bir sürü eşyaları var.
Tekrar ne zaman istersen rengi yeşile çevirebilirsin. Sana kalmış.
Sana makyaj malzemesi de almaya gideceğiz.
Görüyor musunuz? Beyaz çizgiden bir santim geride. Stratejiniz var mı?
Sen burada bizi bekle, tamam mı?
Koşmaya hazır.
Her şey için teşekkür ederim. <laughs> Kimse böyle yapmadı.
Rengi maviye birbirine kandırabilirsin.
Ağlama ağlama. Görüşürüz.
Sebebi bu.
Bak kızlar.
Sözümü tuttum.
Kızlar dediğimde anneniz de dahil.
Size getirdim. Bu sana.
Karıcığım ve
Herkese bir tane aldım. Bütün pizzamız var.
kızlar birkaç eşya alacaksınız.
Paranın küçülmesine değdi mi sizce?
Bavullara koyacaksınız. Gidip götüreceksiniz.
Gün içinde bir şey olmadı. Ama gece
Ve ona böyle mini buzdolaplar alacaksınız. Ve makyaj malzemeleri alacaksınız.
Giderek küçülüyor ve orada yer kalmadı.
Tamam. Tamam baba.
Sadece altmış yetişkin kaldı.
Biz hemen hallederiz.
Sence kaç çocuk kaldı?
Hadi siz işe gidin artık.
Eğer her gün bizim gibi yulaf yiyorlarsa on beş.
Geç kalacaksınız.
Ama
Kızlar iş başa düştü. Siz kıyafetleri hazırlayın. Ben kıyafetler hazırlayayım.
ben de onlara bir sürpriz yapmak istedim. Açın bakalım, şakam yok.
Hadi bakalım. Bunu da biz hazırlayalım.
Merhaba, ailenizle konuşmak için boruyu ister misiniz?
Anne bunu da sen hazırla.
Geleceğim, bekleyin.
Hadi bakalım. Ne koysam?
Merhaba.
Hala burada.
Bütün hepsini çıkartayım.
Jessica.
Burada yok.
Bunu koyayım.
Sahi mi? Evet öyle dedi.
Hey.
Altta şunu koyayım.
İşte benim kızım. Hey güçlü kal. Kırmızı çizgiden uzak dur. Seni seviyorum kızım.
Başka ne koyayım? Şöyle bir mont.
Benimkiler birilerini çıkarabilir miyiz diye şaka yapmak istedi.
Bir el çantası.
Çantayı içeri sokup bununla insanları çıkarmaya çalışacağım.
Başka şöyle bir tişört koyalım.
Merhaba. Görüyor musunuz? Onlara yapmak çok kolay.
Şu şortu da koyalım.
Yüz bin, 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 bin,
Gerisinin hepsini giyiyoruz zaten. Bu makyaj malzemelerini koyamam. Ona yeni alacağız zaten.
Hadi bu tarafa gel. Şey, her türlü çıkacaktım zaten demiştim değil mi? Evet.
İçinde on bin olabilirdi ama diğer tüm videolarımda çanta boştu.
Onların yaptığı hiçbir şeye güvenmem. Yetişkinler kesinlikle buna kanmayacak kadar zeki.
Gerisini de annem koyar.
Mümkün değil. Değil.
Tamam. Bende bir sürü kıyafet var.
Boş bir el çantası. Bak yirmi bin doları bir kez vereceğini söylemişti.
Koyabilirim yani.
O kadardı ama.
Hepsini çıkartayım.
Bunu tek
Yani dolabımın yarısını bile koyabilirim.
taş gibi olacak.
Bu etek ben giymem.
Dur gitme. Neden biri daha gitti?
Şunu da koyayım.
Bakalım dörtte dört olacak mı? Çıkan kişi sersemdir dostum.
Aman tanrım işte çıktı.
Bunu giyebilirim sahilde. Bunu giymem.
Dikkat!
Şöyle bir mini etek.
Dolar yüzünden mi?
Hayır, doları görmedim.
Şunu giyeyim. Bunu da giymiyorum.
O da aynı şey için çıktı. Ama o gerçekten berbat.
Bunu da giymem.
Kaynakta çıktı.
Giyerim. Bunu giyebilirim. Bunu giymem. Bunu da giymem. Bunu giyerim. Bunu giyerim.
Jimmy dünden beri gelmedi ve çatıdan bazı sesler geldi.
Bunu giyerim.
Ne olacağını merak ediyorum.
Ben, ben bunu da giyerim.
Şimdi küpün üstündeyiz. Bir ba-
Onun yerine bunu koyayım ona. Bu şortlardan kızlar koymuş. Bunlardan bir tanesini koyayım. Bir tanesini de koyayım. Tamam.
Ne biçim suçlu yapıcı? İnsanları boş el çantasını göstereceğim ve çıkarlarsa
Bu kadar yeter.
Ben de deneyebilir miyim?
Telefon falan da alalım ona.
Sanırım istemiyorlar. Eminim yetişkinlerin güveni daha fazla. Evet, yetişkinler daha zeki. Bu çok utanç verici olacak.
Açsana.
Kızlar.
Şunu söyleyeyim, çocuklar bunu yememiş.
Bunları şimdi biz asansöre atalım.
Aa, buna inanmıyorum.
Jimmy dünden beri gelmedi ve çatıdan bazı sesler geldi.
Sonra makyaj malzemesi, telefon falan almaya gidelim.
Ne olacağını merak ediyorum.
Şimdi küpün üstündeyiz. Bir balonla.
Tamam anne.
Yarışmacılara bu balonları patlatmamalarını söyledik. Ve bu emirlere uyarlarsa çok saçma. Bu şeyler harika.
Kızlar siz burada kalın, ben hemen alışveriş yapıp gelirim.
O kadar harika ki kendiminkini yapabilir miyim diye soruyorum. Bu yepyeni mister Beast Nerf Blaster.
Tamam anne, çok yoruldum zaten.
Ve koduna ya da oduna geçebilirsiniz.
Arkadaşlar böyle bölümlerin devamını isterseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve bu kartuşta birçok top var bile. Vay canına, patlattılar bile.
Bay bay.